Bakalım Karabağ, ne yapıyorsun? Nasılsın? Heh, iyi misin aslanım? Evet değerli takipçilerim. Bugün sizlerle atlarda tımar hakkında söyleşi yapmak istiyorum. Evet. Atlarla iletişim kesinlikle ahırda başlar. Tımar hakkında söyleyeceğim ise atalarımız der ki iki öğün tımar bir öğün yeme karşılık gelmektedir. Yani bu söz zaten tımarın bir at üzerinde ne kadar etkili olduğunu anlatmaya yeter de artar bile. İster zengin olun, ister fakir. Eğer at biniyorsanız, atınızla güzel bir iletişiminizin olmasını istiyorsanız kesinlikle atınızı kendiniz tımar edin. Eğer atınızı kendiniz tımar etmezseniz o atla kesinlikle güzel bir diyalogunuz olmaz, güzel bir iletişiminiz olmaz. Atınızı kendiniz tımar edin. Atı dizgin ya da ağır bir gem durdurmaz. Atı sizinle olan diyalog durdurur. Bunu da burada anlatmak istiyorum. Atınızı kendiniz tımar edin. Her tarafına dokunun. Atınızın neresinde ne var, neresinde ne yok görün. Değil mi Karabağ? Aslanım benim. <laughs> Böyle şakalaşın.